Ekin ektim çok olsun, eski yok.
Gidersen sen beni daha çok istersin. Eminönü'ne.
Vallahi kalbimi kırıyorsunuz. Sanki hiç kimseleri oturtturmuyorum ben. Canım otururlarsa yapar diye dedim. Bugün değilse yarın illaki birileri oturuyor bu koltuğa. Aşk olsun.
Sağlık. Hadi durma, kutla, bu zafer senin. Yüreğine sağlık.
Şimdi alt kata indim. Yalnız şunu merak ediyorum. Helva yaptığımda canımız çekti, kalkıp bu saatte yapmak zorundayız. Yok makarna haşladın gece yerimize yatırmadın diyenler. Şimdi kalkıp benimle birlikte cam kapı tülberde döküyor musunuz acaba? Bir kısmı evet gerçekten gaza gelmiş gidiyor ama bir kısmı mesajları okuyorum. Elimde kahvem var, hiç kalkasım yok. Öbürü diyor ki bu sıcakta hiç cam silemem. Demek ki neymiş? İşinize gelen de iş de az geliyormuş. Evet, gündelikçi olaraktan şimdi bir çay molası veriyorum kendime. Anneciğim kuaförden gelmiş. Prensesim Pelinsu. Ondan sonra sağ olsun kahvaltı hazırlamış. Ben de işte apartmanın gündelikçisi, üst katı bitirdim. Şimdi bu bir sokum ekmek yiyip kaldığım yerden devam edeceğim. Allah razı olsun. En azından alt komşum bir şeyler hazırlıyor da mutfak işiyle uğraşmıyorum. Ben acımdan ölsem şu an hiçbir şey hazırlamam. Gerçekten bir sürü işim var. Bugüne kadar diğer evde otururken ay zaten küçücük ev, orada orası da küçük değildi, dört artı birdi. İki tane de balkonu vardı. Küçücük ev hep aynı yerleri temizliyorsun falan dediler. Sonra buraya dublekse taşındık. Şimdi dubleks ev temizliyorum. Şimdi ee, zaten tek başınasını kirleten yok. Tek başına temiz evi temizliyorsun. Şimdi evleniyorum. Bekarken yapıyordun, evlen göreceğiz bakalım yapabileceğim mi? Evleneceğim, yapacağım, sonra diyeceksiniz ki hele bir çoluğun çocuğun olsun. Ben ölene kadar siz sürekli bir bahane arayacaksınız ama bulamayacaksınız. Ben her koşulda temizliği yapacağım arkadaşlar. Ne zaman hak vaki olur zaman başıma gelirsiniz. Hadi kalk da süpür de görelim diye. Başka türlü benim vazgeçiremezsiniz ama çoğunuz yapmamak için bir sürü bahane buluyor ve o bahanelerle gerçekten yapmıyor. Canlarımsınız benim, seviyorum size. Bu arada <laughs> biri yazmış ki Haftaya cuma cumartesiye hazır olun, bol yağmur ve kar yağışı <laughs> gelebilir. O gün Erzurum'a indim mi inanılmaz bir yağmur vardı. Bana yazmışlar ki Erzurum'a geldiğim belli oldu yağmurlan diye. Bereketli adamım. Yengemin evini soranlar var. Evet ama yengemin tam eşyaları henüz daha gelmedi. Yatak odasını ve e, diğer birkaç eşyayı bekliyoruz ki tam anlamıyla size bir görsel sunabilelim. Bilginiz olsun. Onun da üstündeyim. İnşallah pazartesi günü eşyaları gelecek. Bu arada biz cumartesi günü de Atakan'ın kız arkadaşına oturmaya gidiyoruz. Görmeye gidiyoruz. Hep birlikte bir tanışmaya gidiyoruz. O meşakkatimiz var. Cumartesi günü yengemdeyiz. Ee, ayrıca yarın hani sürekli tatile gittiğimizde annesi arayan arkadaşım vardı ya, Okan. O evleniyor. Bu kadar haset bir çocuk ki düğünüyle aramda bir hafta var. Ya evleniyorum diye hemen evleniyor kıskançlıktan. Hafta ya bu cumada onun düğünü var. Ya lele lele lele. Abladan Allah razı olsun. Önce kendimi Ebu Cehil gibi hissettim <laughs> cümlenin başında. Sonuna doğru neyse ki yüzüme nur getirdi ablam. Biraz övdü, biraz sövdü ama iyi bir şey dediğine eminim. Ben de sana katılıyorum ablam. Ne varsa dilimde var işte ama ne kimseye yaranamıyorum ben. Ne yapacaksın?
يعاملني بطيبة وإحساس، يدلعني قدامي.
And I'm feeling good.
Aydım, penceren çok yüksekte. Tarara. Artık yarın da bir tıraşa gideceğim. Yarın çünkü düğüne de gideceğiz. Şimdi çayın suyunu koydum. Kalkayım güzel bir duş alayım. Bir kendime geleyim. La ilahe illallah deyip bir silkeleneyim. Ondan sonra bu işlerimi bir de çayımı içerim artık. Oh. Şimdi bu arada bir de bak bugün hakkımı yemeyin birkaç zamandır. Birkaç zamandır dedim de kız zaten ben Makedonya'da size dört gün boyunca full H D Makedonya'yı gezdirdim. Şurada iki gün işim yoğundu, kafam yoğundu. Story atamadım hemen. Bizi ihmal etmeye başladın. Sen evlendin bizi unuttun. Siz de az değilsiniz. Hiç ben öyle bir işin ucundan tutup da kendimi nefes alamayayım. Ay hemen trip atıyorsunuz hemen. Yani evlendiğimde storyler azalmaz, merak etmeyin. Tabii ki de size de vakit ayıracağım, eve de vakit ayıracağım. Zaten ben günlük hayatımda evdeki herkese vakit ayırıp size de story atıyorum lütfen. Ama siz de hemen he he yapmayın. Şunu soracağım. Bugün size bol editli videolar attım böyle biraz daha H D, H D, H D. Ara ara bunları atacağım tabii, sürekli böyle bir şeyler yapamam da büyük temizliklerde. Beğendiniz mi? Yoksa normal storylerimden öyle gene alelade silmelerden paylaşayım. Onu bir size sorayım da ona göre uğraşacağım.
Ya Allah!
Öyle bir düğün oturtması yapacağım ki yılın kaosu olacak.